Abisi seni tanıyabilir miyiz? Şu yeni gelen arkadaşımız vardı. Onu tanıyalım.
Adım Erol, soyadım Taş.
Nerelisin Erol?
Urfalıyım.
Neresinden?
Suruç.
Ne iş yapıyorsun? Urfa Suruç'a da buradan selam olsun. Çok fazla takipçimiz var bu arada Urfalı. Ne işle meşgulsün?
Ne işle meşgulüm?
Evet.
Bizim yarış atlarımız var.
Müteahhitlik mi yapıyorsun?
Müteahhitlik yapıyoruz. Yarış atlarımız var. İş yerlerimiz var. Bunun dışında Hüseyin Bey'le beraberiz.
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Kendim yaşamamışım, arkadaşım yaşamış, kulaktan duyma olabilir mi?
Tabii ki olabilir.
O zaman başlayayım hocam. Urfa milletvekili var.
Tamam, burayı bipliyoruz. Evet. <laughs> Tamam, devam et abi.
Evet. Ankara'dan da vekil arkadaşları davet ediyor Urfa'ya. Bunlar hep uçakta hep beraber geliyorlar. Bayan arkadaşa diyor ki ne işte e, Urfa'ya indiğimizde sizi sıra gecesine falan götüreceğim. Sıra gecesinde eğleneceğiz, meyleneceğiz. E, bu arada kadına diyor işte e, şey, e, hostesten bir şey istiyor. Kadın diyor ki ne e, hostes kalkıyor şeyi getirme. E, kadın diyor ki ne ben diyor onu yiyemem diyor. E, benim hemoroidim var diyor. E, bir şey olmaz diyor. Evet diyor hemoroidim var diyor. Bir şey olmaz diyor. Bu arada e, kadın da vekil. Hemoroidim var diyor. Bir şey olmaz diyor. Onu yek diyor, hemoroidi de yeriz diyor.
İsotu basmışlar, baharatı basmışlar.
<laughs> Hemoroidin ne olduğunu bilmiyor. <laughs>
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim.